Daha iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Aç mısın? Gel şöyle otur.
Manyaksın oğlum sen. Öldürecektin oğlum beni.
Az bile yaptım. Beni satan adamı yaşatmam. Anlıyor musun? Yaşatmam. Sen dua et, benim akrabamsın.
Kusura bakma Maksut. Korktum işte o heriften.
Ama şart olsun ki alacağım Elif'imi. Allah'ıma, kitabıma alacağım. Alacağım.
Meşgul.
Meraklanma, arar birazdan.
Ne olup ne bittiğini öğrenmek istiyorum anne. Kahramanı görmeden benim içim rahat etmeyecek.
Kızım ben de merak ediyorum ama şimdi oturup beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Aa, rahat ol biraz. Hadi, hadi gel bahçeye çıkalım seninle. Hadi.
İyisin değil mi ablacığım? Bir sorun yok. Ben de en yakın zamanda yanında olacağım. Hiç merak etme. Hadi sen şimdi dinlenmene bak. Ben de seni öpüyorum bir tanem. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kahraman Bey, keşke siz de yeseydiniz. Çok güzel kokuyor.
Afiyet olsun.
Siz yemiyorsunuz. Ya oturmamız şart değil. İsterseniz kalkalım.
Ben aç değilim. Yiyebilirsin sen. Afiyet olsun.
Bir parça vereyim mi?
Aç değilim ben. Ye sen.
Ama olmaz bu böyle. Benim içim rahat etmez. Sonra bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Siz de yiyin.
Güzelmiş.
Kahraman amcamın imzası olmadan sevkiyat yapamıyorlarmış.
Gelmedi mi o hala?
Yok, kimseye de bir şey dememiş.
Sen bilirsin nerede dayın? Siz pek seversiniz birbirinizi.
Vallahi benim de haberim yok.
Oh ne ala. Ne güzel İstanbul ya. Nasıl olacak bu işler böyle?
Yemek için teşekkür ederim. Çok iyi geldi.
Kendini neden silahın önüne attın?
Bilmem. O an içimden öyle geldi.
Çok tehlikeli bir şey yaptın.
Özür dilerim, ben bir an bebeği unuttum.
Ben bebek için söylemedim. Senin için söyledim. Yani sen de orada ölebilirdin. Alo.
Dayı, neredesin?
Ne oldu?
İmzalaman gereken bir evrak var. Biraz acil.
Çok acil.
Çok acil.
Şimdi dışarıdayım, bir işim var. Eve geçince ararım. Alo. Alo.
Kapandı. Şarjı bitti herhalde.
Neredeymiş?
Bir işi varmış, eve uğrayıp gelecekmiş.
Ne iş varmış? Boğaz'da iki tur mu atıyormuş? Vallahi söyleyeyim 2 saate zor gelir o.
Olmaz, çok geç kalırız. 4'e kadar geçmemiz lazım siparişi.
İş başa düştü o zaman. Ben hemen imzayı alır gelirim dayımdan. En geç bir saate kadar buradayım.
Aferin fırla. Uç uç. Görüyorsun değil mi? Bizim burada bir tarafımızdan ter aksın. Kahraman Bey dışarılarda fink atsın.
Nereden biliyorsun baba fink attığını? Belki gerçekten işi var.
Bir kere benim tarafımı tutsan ama bir kere.
Aşk olsun babacığım. Ben hep senin yanındayım.
Tamam tamam. Burası ciddi bir mesele.
Daha önce hiç geldin mi İstanbul'a?
Çocukken bir kere gelmiştik. Vapura bineceğim diye tutturduğumu hatırlıyorum. Binemeden dönmüştük. Şimdi ne yapacağız?
Gidelim artık. Kolay gelsin usta.
Güle güle yine bekleriz abim.